Merhaba sevgili dostlar. Bugün Fethi'nin gidili tam 70 gün oldu. 2 ay 10 gün. Allah tüm ölmüşlerimizi, Fethi'yi de dahil tüm ölmüşlerimizi merhametiyle, rahmetiyle muamele etmesini niyet ediyorum. Allah yani biz de vefat ettikten sonra orada da bizi utandırmasın Cenab-ı Allah, burada da utandırmasın. Şimdi özelden falan yazmışsınız arkadaşlar. İşte sen Fethi'yi çok seviyordun, nasıl böyle birden bir şeyleri atlatabildin diye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Allah'a olan inancım, yani ölümün zaten hayatımızda varlığı, psikiyatri, sevdiklerim, çocuğum, ondan sonra ailem, yani bunların hepsi karman olarak ele alıyorum. Çok şükür yani bu konularda herkes çok yanımdaydı evvel Allah'ın izniyle. Herkes mutlu olabilmem için, ondan sonra bir takım şeyleri daha rahat atlatabilmem için herkes elinden geleni yaptı. Hatta ve hatta Allah'ın izniyle Samsun'a gideceğim işte bugün yarın diye hesap. Yani yakın zamanda Samsun'a gidiyorum. Orada da işte videolar çektiğimde atarım. Şimdi şöyle de tabii ki o travma esnasında şimdi düşünseniz arkadaşlar, 18 yıl boyunca bir hastalıkla mücadele ediyorsun. Evet, tamam, her zaman söylüyorum. Bir ilk ameliyatından sonraki 14 yıl bize hani asla hastalıkla alakalı bir şey yoktu Fethi'nin. Yani sıradan, gayet sağlıklı, normal insan gibi 14 yıl geçirdi. Ama mesela işte ilk başlarda mesela Fethi 2007'nin 25 Mayıs'ta ilk ameliyatını olduğunda beyninden patoloji çıktığında kanser olduğunu öğrendiğimizde, evresinin de işte 2'den 3'e doğru geçiş yaptığında çok mülayim bir tümör hücresi olmadığını öğrendiğimizde yıkılmıştık. Ondan sonra neyse mesela ameliyatından sonra bir ay sonra MR çekildi. Onu böyle tedirginlikle bekliyorsun. Ondan sonra 3 ayda bir işte bir yıl boyunca 3 ayda bir MR çekildik. Onu tedirginlikle bekliyorsun. İşte bir şey oldu mu, olacak mı, çıktı mı, çıkacak mı? 6 ay çıktı Fethi'nin MR süreleri o zaman. İşte 3-4 yıl 6 ayda bir çekildi. Sürekli her 6 ayda bir Allah'ım çıktı mı? Ya da mesela Fethi en ufak işte böyle şöyle yapsa Fethi. Mesela ben hemen Fethi başın mı ağrıyor? Fethi hasta mısın? Ondan sonra Fethi'nin grip olmaması için mücadele. Ondan sonra efendime söyleyeyim Fethi işte böyle kötü olaylardan, kötü duyumlardan esirgeme çabası. Bir şey oluyor, Tutkucan'la ben hallediyorum. İşte Tayfun'la halletmeye çalışıyorum. Aman Fethi duymasın, üzülür bak buna. Yani düşünsenize 18 yıl boyunca devam böyleydik. Artı son 4 yılda ikinci beyin ameliyatı oldu. O daha vahim, kötü huylu bir tümör olarak nüksetti. Çok agresifti. Hatta doktorlara göre Fethi bir yıl bile Hani ömür biçmediler de Fethi'ye çıkan sonuçlarda. Ama evvel Allah'ın izniyle gerçekten 3,5 yıl boyunca ortalama gayet sağlıklı, hiçbir problem olmadan hayatını sürdürdü. Yani diyeceğim, şimdi 18 yıl, evet ilk 14 yıl Fethi hastalanmadı etmedi ama bu anlattığım şeyler de bizi çok yıprattı. Fethi değil, bizi. Çünkü biz onu hiçbir şekilde Fethi'yi yansıtmıyorduk, yemin ederim. MR okumasına, şunla bununla hep Tutkucan'la ben gidiyordum, biz gidiyorduk, Tayfun'la gidiyorduk. Hani orada doktor işte tümör nüksetti dediğinde, şimdi bir de hasta hakları diye bir şey var ya, işte tümörün cinsini, vırtını, zırtını zırt diye hastanın yüzüne söylüyorlar. Hayır arkadaş, benim hastamın karakterini ben bilirim. Benim hastam bunu kaldıramaz direkt yüze söylenince. Mesela Fethi'nin biz ikinci tümöründe bile, işte diğer videolarımı izlerseniz çok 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 gerilere gidip de hatta Fethi'nin ikinci ameliyat görüntüleri, videoları bile var. Çok öncelere giderseniz. Ondan sonra yani Fethi'den biz bunu sakladık. Bunun nüksettiğini öğrendiğimizde mesela o CyberKnife alınırken bile Fethi'ye biz bunu o kadar şıklaştırarak söyledik ki anlatamam yani size. Bunlar bizim için çok önemliydi. Bir de hasta yakınları olarak bunlar bizleri yıpratan şeylerdi. Ve Fethi 5 ay yatalak oldu. Ondan sonra Fethi acı çekmesin, Fethi'nin sırtı yara olmasın, Fethi işte düzgün beslensin, Fethi niye bunu yutamıyor, niye bunu yiyemiyor? Doktorlarla sürekli diyalog halinde. Bir de bir değil ki 50 tane doktor arıyorum, konuşuyorum, gidiyorum, görüşüyorum misal. Ondan sonra işte Fethi'nin yatak banyosu yapmaması gerekiyor, vücuduna su akması gerekiyor. İşte Fethi hiç yormadan, yani anlatırken bile yoruluyorum şu an. Düşünün. Ondan sonra bunlar çok yorucu şeyler. O yüzden yani Fethi'nin özlemiyle beraber benim ve Tutkucan'ın travmalarını da etkileyin. Sevdiğimiz kişiyi kaybetmemek uğruna yaptığımız mücadeleyi bir beyninizde canlandırın, empati yapın. O sebepten dolayı yani o kadar böyle sürümcede kalıyorsun ki. Şimdi bir diyorsun Fethi bütün bu şeylerden kurtuldu, rahat etti. İki, Fethi kötü bir insan değildi. Elinden geldiğince hayatını güzel yaşatmaya çalıştık. Yani insanüstü bir gayretle güzel yaşatmaya çalıştık Allah'ın izniyle. Tatiliydi, şuydu buydu, yemin ediyorum. Mesela böyle bazen gerçekten kredi ödemelerimiz oluyordu. Allah'ım işte bir hafta var ödemeye. Şu kadar kasada para var, ne yapacağız? Tabii ki Cenab-ı Hak yardım ediyor bizim gayret ve çabalarımızla. Ama Fethi'ye bunu duyurmuyorduk. En basiti. Duymasın diye. Çünkü şimdi kredinin ödeme zamanının geldiğini biliyor. Fethi öderiz. Var paramız. Sana ne Fethi? Sen kendine iyi bak Fethi. Allah'ını seversen bunlarla uğraşma Fethi. Yemin ediyorum size ki bunu yakın çevrem çok çok iyi bilir. He, bunları anlatırken burada ay alkışlanayım ya da işte çok iyi bir insan kategorisine gireyim. Asla umurumda değil. Beni Allah bilsin. Ondan sonra yani birilerine bir şey ispat etme gibi bir gayretim yok. Burada sapla samanı karıştırmayalım. Anlatmaya çalıştığım olay yani travmalarımız. Bunlar da insanda ister istemez travma yaratıyor. Birinden devamlı olumsuz bir şeyleri saklamak ve 7/24 birlikte olduğun insanlar. O sebepten dolayı yani oğlumun ve çevremdeki insanlar da bu konuda insanüstü bir gayret sarf ettiler. Hakikaten Allah bir değil bin kere razı olsun cemi cümlemizden hepsinden. Yani şey düşünüyorsun, Fethi işte kurtuldu. Ondan sonra zaten çözümü yoktu artık en son. Yatalak değildi, sırtı yara olmadı, zarlanmadı. Bunların hepsini düşünüyorsun. Hani kendi o özlem duygusuna bastırabilmek adına. İkincisi <clears throat> ölüm var diyorsun. Hiçbirimiz dünyaya kazık gelmedik. Mesela kendimi hep öyle teselli ediyordum. Benim zaten bu yaşam felsefelerimden biri öyle ya, ölüm var yani, senin felsefen olmasa da ne olacak, yaşam felsefen olmasa da ne olacak? Zaten ölüm denilen bir gerçek var. Ha, çok yaşarsın, az yaşarsın, o takdirdir. Mesela Nuh peygamber işte yapılan ebced hesaplarına göre 950 yıl yaşadığı söyleniyor. Öldü yani neticede. Ondan sonra şimdi diyorsun ki çok daha erken bu hastalığa yakalanıp da ağrılar, sızılar çekerek Allah korusun ölen var. Diyorsun dönüyorsun. Hani Fethi'de böyle bir şey yoktu. Ondan sonra çok şükür bir iyiliği bir kötülüğe denk getirmek. Büyükler hep öyle der ya. Bunu yapmaya çok çalışıyordum. Böyle <coughs> Fethi'nin özlemi çok ağır içime çöktüğü zaman Allah'ım diyordum. Aa Fethi diyordum 57 yaşında. Evet çok büyük bir yaş değil ama diyordum çok küçükler. Aha 1,5 yaşında, 2 yaşında, 3 yaşında bu amansız hastalıkla, zıkkım olsun hastalıkla uğraşanlar, ağrı çekenler, acı çekenler, feryat edenler var. Ya Rabbi Allah onlara da şifa versin inşallah. En azından Fethi bunların hiçbirini çekmedi. Çok şükür ekonomik olarak da ula şu doktora da götürseydik ya da şunu da yapsaydık diye bir tasam olmadı. Ondan sonra İşte yani aklınıza gelebilecek her sağlıklı gıdayı Fethi istediği ölçüde ona yedirdik, içirdik. Öyle bir şey de yok. Hani ne bileyim tatillere de gittik. İşte Fethi, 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 Fethi sürekli zaten. Hani çok iyi, güzel öldü diye mesela kendimi teselli ediyorum. Hani hepimize Cenab-ı Allah güzel ölümler versin. Mesela diyorum Arzu, bizler nasıl öleceğiz diyorum. Bu bana Fethi konusunda teselli verdi. Ondan sonra bunları yapmama rağmen aşamadığım duygularımda psikiyatriste gittim. Dedim doktor ben çok acı çekiyorum. Hani böyle de yaşamak istemiyorum. Bu acı benim yaşama zevkimi elimden alıyor. Yaşama zevkini de Allah korusun elinden gitmesi çok iyi şeylere sebebiyet vermiyor. Allah esirgesin. Bana dedim destek bir şey yani, tamam acı süremi yaşayayım ama bu kadar yoğun yaşamayayım. Allah razı olsun bilimden, hekimlerden, işini iyi yapan herkesten Allah razı olsun. Böyle ondan sonra bir oğlum var. Onun da bana çok ihtiyacı var. Benim mutlu, huzurlu olmam lazım ki oğluma mutlu, huzurlu destek vermem için. Hem iş hayatında, manevi hayatta, maddi hayatta. Ondan sonra ne bileyim, aha şimdi oğlum sözlendi işte. Fethi'nin istediği bir kızla sözlendi. Efendime söyleyeyim. Yani diyorum ya, birçok şeyi de baz almaya çalışıyorum. Elimden geldiğince böyle tepelere bakmıyorum. Elimden geldiğince daha alt kademeye bakıyorum. Şöyle hani mesela çok daha farklı hastalıklarla uğraşan işte depremleri düşünüyorum. Hatay depremini düşündüm. Evet, birilerinin acısıyla kendi acımı bastırmak değil bu. Beterin beteri var. Hani bu da bizim hep büyüklerin bize verdiği şey. Beterin beteri var. Arkadaşlar şimdi videoma ara veriyorum çünkü Facebook, TikTok çok uzun videoları kabul etmiyor. Tutku BiLGi kanalı YouTube'da devam edebilirsiniz. Tutku BiLGi kanalı YouTube'da videomun işte devamını izleyebilirsiniz dedim tekrar tekrar. Öyle arkadaşlar, hani bu şekilde çabalıyorum ama dediğim gibi onu ya videonun başında dedim vallahi unuttum ya diğer videolarımda dedim. İlk bir hafta Fethi gittikten sonra ilk bir hafta o asla öyle bir duygu yani gelmesin bana. Yani o anlatılır bir şey değildi. Bir haftadan sonra birazcık daha böyle hafif bir kabulleniş, garip bir şey başlıyor. Ondan sonra işte daha mantığın diyeyim, azıcık daha devreye giriyor. Ay o bir hafta gece gündüz yani yer demeyeyim gök demeyeyim çok kötüydü. O da geçirmem gereken bir süreçti demek ki. Allah'a binlere şükür atlattım o süreci de. Yani daha iyi olmaya çalışıyorum. Daha iyi gayret etmeye çalışıyorum. Bir de diğer önceki videolarımda da söyledim.
Fethiye tövbe istiğfar çekmem, anneme babama tövbe istiğfar çekmem beni çok rahatlatıyor. Onların adına, onların niyetine kelime-i tevhid getirmem beni çok rahatlatıyor. Ondan sonra ekonomim ölçüsünde işte onların adına, onlara niyet ederek Ya Rabbi sen kabul buyur, onların ruhlarına hediye ediyorum diyerek işte yaptığım ufak tefek yardımlar beni çok rahatlatıyor. Yani bilmiyorum, bunlar da beni çok rahatlatıyor evvel Allah'ın izniyle. Dostlarım, dediğim gibi dünyaya hiçbirimiz kazık gelmedik. Valla biz kendimiz düşünelim işte. Hadi ölmüşlerimiz öldü. Allah gani gani rahmet etsin. Can borçlarını ödediler, gittiler. Ondan sonra en iyi şekilde elimizden geldiğince bakıldı. Bütün sevdiklerimize hepimiz, sizler de öyle yapıyorsunuzdur. Ondan sonra bizler ne olacağız? Onlar gene can borcunu ödedi gitti. Ben yemin ederim vah ölene demiyorum. Vah kalana diyorum. Çünkü aha dünyada ne olacağı belli olmuyor. Başına ne geleceği belli olmuyor. Ondan sonra iyi, kötü, doğru, yanlış bir sürü olaylar başımıza geliyor. Tabii ki niyetimiz çok iyi yaşamak. Hani çok iyi bir şekilde her yönden hakkın hikmetine kavuşmak. Ama bak mesela şey bile diyorlar. Hakkın hikmetine kavuştu. Yani hakkın hikmetine kavuştu. Bu laf benim çok hoşuma gidiyor. Biz kendimizi düşünelim. Vallahi kendimizi düşünelim. Aha ortalığın hali. Yani bu bence yüzyıllardır her dönem garip garip olaylar yaşıyor insanlar ölene kadar. Bazen de kalan mı giden mi mutlu? Yani o da çünkü Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına uymaya çalışıyorsan, ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın dediklerini yapmaya çalışıyorsan, çevrene zarar vermiyorsan, iyi kötü iyi niyetliysen zaten Cenab-ı Allah'ın izniyle iyi yerde olacağını Allah sana hükmediyor zaten. Hani buna inanıyoruz. Allah da bunu hükmediyor. Şimdi ölmüşlerimi düşünüyorum. Evet ki herkes kendi ölmüşlerini dört dörtlük ilan eder. Bir laf var ya, kör ölür badem gözlü olur. Asla Fethi, annem, babam öyle dedikoducu değillerdi. Gıybet yapmazlardı. Kimse iftira etmezlerdi biliyorum da. Hani ben sürekli onların içindeydim. Ben bir de ailem hakkında eleştiriyi de çok rahat yaparım. Hatta derim arkadaşlar dua edin günahların affı için derim misal. Ondan sonra sizlerle her şeyi paylaşırım. Ben her şeyi paylaşıyorum sizlerle. Doğru yanlış her şeyi paylaşıyorum Allah'ın izniyle. Ondan sonra mesela ellerinden geldiğince bir Müslümana yardım edilecekse ederlerdi maddi manevi. Ondan sonra Ne bileyim hani kimsenin kuyusunu kazmazlardı. Kendince Allah'a olan işte ibadet ritüellerini yaparlardı. O yüzden öyle inanıyorum, öyle iyi yerde olduklarını düşünüyorum. Yoksa durduk yere de ha, kesin iyi yerdedir demiyorum. Bunları bildiğim için öyle birilerinin ocağını söndürecek, Allah korusun laflara karışmamışlar. Benim babam mesela jandarma subayıydı. Şey derdi annem, işte o er mektubu görülmüştür diye şey vardır ya, okur işte. Mesela okuyorlar ya er mektuplarını. İşte mesela diyelim ki babası yazmış, oğlum hasılat hiç iyi değil, hasat iyi olmadı, sana bugün para gönderemiyoruz deyince babam o zarfın içine işte zavallı, Allah gani gani rahmet etsin, zavallı deyince Tutkucan çok kızıyor. Sen insanlara acıyamazsın, Allah acır. Sen insanlara bir tek yardım edebilirsin diye. Babam harçlık koyarmış. Mesela durumunu bildikleri askerlerini çağırıp harçlık koyarmış. Onlara yedirir, içirirmiş. Mesela bulunduğu yerlerde babam bölük komutanı, işte karargah komutanı falan olurdu. Örneğin askerlerin yiyeceği yemekleri falan gerçekten elinden geldiğince babam kendi ayarlarmış böyle çocuklar hani güzel gariban ailelerin çocukları da var dermiş. Kol kanat gerir gerermiş. Yani şimdi düşünsenize bunlar Allah'ın izniyle yani mesela babam günlerce, aylarca, ben işte o yüzden kızıyorum. Mesela bu Covid zamanında doktorlara Allah'ım Superman, Superwoman ilan ettik. Benim babam aylarca dağlarda aç, sefil, terör kovalardı, eşkıya kovalardı ki o zaman hudutları şey yaparlar, nöbet beklerlerdi ki Allah korusun düşman ihlal, yani biz ihlal yapmayalım, düşmanlar sızmasınlar diye. O kaçakçılara falan babama ne rüşvetler teklif edilirdi o sınır bölgesinde görev yaparken. Çünkü en yetkili birim oydu. Ondan sonra ona giderler işte, senin tüm yedi göbek sülaleni kurtaracağız. Böyle böyle bize izin ver gibisine. Babam hiçbirine tamah etmedi. E şimdi bunun sevabı yok mu Allah'ın izniyle? O yüzden babam yok buramdan haram lokma, çocuklarımın burasına haram lokma geçmesin diye zavallı mücadele ederdi. Gene zavallı dedim. O yüzden ben bazı şeylere yani çok iyi bildiğim için annem, babam ve Fethi için çok iyi insanlardı diyebilme hakkına sahip olduğumu düşünüyorum. Tabii en doğrusunu Cenab-ı Allah bilir ama gördüğüm, bildiğim bu. Ha, çok büyük sırlar <laughs> varsa kendi hallerinde onu tabii ki bilemem. O yüzden yani bunların hepsi <coughs> acıları hafifletmede bana etken oldu. O yüzden de kolay atlatabiliyorum Allah'ın izniyle, binlerce şükür, çok şükür. Bunları yapıyorum. Bunları düşünüyorum. Öyle dostlar. Hem de sohbet ettim. Videom da biraz uzun oldu. İnşallah elimden geldiğince sizlere Ne bileyim ben, hani umut verici videolar çekmeye gayret edeceğim. Çünkü ya ne bileyim ben, inşallah da ha, bu ara 2000 abonem olmuş. Fethiye de dedim mezara gidince. O hep bu kanalın büyümesini, işte insanlara, daha fazla insana dokunabilmemizi isterdi. Fethicim dedim, kanalımız 2000 abone oldu çok şükür. Yavaş yavaş da olsa bak dedim gene de büyüdük. Elimden geldiğince gerçekten dedim hani bunu yapmaya çalışıyorum. Öyle dostlarım işte, görüşmek üzere, hoşça kalın.